S G K Emeklilik İşlemleri Sıhhiye. İşte buradan yapılıyor işlemler. Şuradaki çanta bomba mı değil mi? Davamız o. on iki Ekim iki bin yirmi bir Emekli olma vaktim gelmiş mi diye geldim ee, ve içeriye başvurdum. Hangi şehirden işlemlerin yapılmasını istiyorsanız bir gün dahi olsa o şehirde sigortalı son gününüzün olması gerekiyormuş. Bunu öğrenmiş oldum. Örneğin diyelim ki siz Rize'de çalıştınız en son. Dosyanız oraya gidip gelmesini istemiyorsanız emeklilik işlemlerinizi e, için daha kısa sürede sonuca ulaşmak istiyorsanız yaşadığınız şehirde bir gün bile olsa işe girip çıksanız dosyanız yaşadığınız şehire geliyormuş. Ayrıca S G K işlemlerinde hangisi olursa olsun yaşa bastığınız tarih değil, yaşı tamamladığınız tarih geçerli. Mesela elli üç yaşında emekli olacaksanız elli üçe bastığınız tarihte emekli olamıyorsanız elli üçü tamamladığınız tarihte emekli oluyorsunuz. Bu bilgilerin pek çoğuna Google'a emeklilik yaşım ne zaman, emekli maaşım ne zaman, ne zaman emekli olurum gibi soruları yazdığınızda S G K'ya yönlendiriyor ve doğru bilgilere ulaşıyorsunuz. Yani ben bu bilgilerin pek çoğunu zaten öğrenmiştim ama ne olur ne olmaz yine de devlet erkanına da sorayım diye canlı canlı buraya geldim. Sorularımı sordum ve beklemeye devam. Herkese hayırlı ömürler dilerim. Sosyal Güvenlik Kurumu Ankara İl Müdürlüğü Sıhhiye Sosyal Güvenlik Merkezi orada. Otopark orada. İlk bir saati on dört T L. İlerleyen saatlerde ücret değişecek. Burası Sıhhiye. Kalabalığa bakın. Allah Allah. Hadi bakalım şimdi işimize gücümüze devam edelim. Diğer işlerimize daha doğrusu. Bu da bir iş çünkü. Burası Sıhhiye. Nereden geldiğimi, ne tarafa gittiğimi göstereceğim şimdi size. Bakın. Sıhhiye'deki emeklilik merkezi ileride. Dümdüz gidin, hemen solda. Çok yakın buraya, iki dakika.
İş Bankası.
Hep yeri çekme ha.
Burası da karşı, Setrams karşıda görünüyor. Bakın ben iyi bilirim ya Setrams. Alışveriş yaptığım için. Hadi o tarafa gidelim yine. Üst geçitten karşıya geçeceğiz şimdi. Deriler. Kızılay. Uzman Erbaş Askeri Gazinosu varmış burada. Flo, Skechers, Setrams, Kayra. Çarşının ağzındaki çantayı görüyor musunuz? Bomba var san sanıyoruz. O yüzden polis tedbir almış.
Vallahi benim telefonda.
Şuradaki çanta bomba mı değil mi? Davamız o. Değildir inşallah. Ben gidiyorum. Bombaysa keyfi burada. Yaralanmayalım. Oradan geliyorum. İleri sağ Kızılay İş Merkezi. Şimdi arabanın olduğu yere gidiyorum.
Karşı Demetevler, sol taraf Ostim ve Batıkent. Burası Ankara.
Aydoğan kaporta boya işlemleri için ne yazıyor? Boya kaporta. Aydoğan boya kaportaya arabamı getirdim. Şimdi inşallah güzelce boyayacak. Aydoğan boya. Burayı düzeltecek. Şurayı yapacak. Burayı düzeltecek.
İş yeri de burası. Hadi bismillah.